아미! 아미! 아미 사랑해요! 아미!
Get it, let it roll.
Rekorların grubu King Chan'ın mükemmel fandomu ARMY kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. YouTube BUTTER şarkımızın 24 saatte 108.2 milyon izlenme aldığını açıklayarak rekor kırdığımızı onayladı. Aslında biz 112.8 milyon ile rekor kırmıştık. YouTube'un onay verdiği rakam ile bizim rekor kırdığımız rakam arasında yaklaşık 4 milyon fark var. Army'ler bu konu hakkında çok sinirlendi. Ama olsun, yine de rekor kırdık. Hem de kendi rekorumuzu. Bu çok gurur verici bir şey. Ayrıca dün Spotify verileri açıklandı. BUTTER şarkımızın yayınlanma saatinden dolayı 24 saatimiz değil 20 saatimiz vardı. Yani ilk gün Spotify bizim 20 saatlik verilerimizi aldı. Buna rağmen Spotify çıkış rekorunu 11 milyon ile kırdık. İkinci sıralama ile çıkış yaptık. Birinci olan şarkı bir hafta önce çıkmış olan bir şarkı ve aramızda sadece 1 milyon fark var. Bugün o arayı da kapatırız. Açık ara fark atarız. Çünkü onun bir haftalık Spotify dinlenmesi bizim 20 saatimizi aldı. Spotify tarihinde tüm zamanların rekorunu Bangtan ve ARMY böylelikle kırmış oldu. Aslında BUTTER şarkımız ilk gününde filtrelenmiş 20.9 milyon dinlenme alarak Spotify tarihinde bu sayıya ulaşan ilk şarkı olarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Ama bu izlenmelerin 11 milyonu tek sayılmış. Sanırım yanlış streamler yüzünden silinmiş. 9 milyon oradan gitmiş. Bunu bana soranlar oldu. Bunu da eklemek istedim. Türk Army'ler BUTTER şarkımızı dünya genelinde en fazla dinleyen 11. ülke olmuş. Avrupa ülkelerinde en fazla dinleyen 3. ülke Türkiye oldu. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Billboard Twitter hesabı üzerinden tören sırasında yayınlanmayacak kategorilerin ödül sahiplerine 23 Mayıs yani bugün Türkiye saati ile 20.00'da, Azerbaycan saati ile 21.00'da canlı yayında açıklanacağını duyurdu. 4 adaylığımız vardı. Army'ler Bangtan'ın aday olduğu 3 kategorinin Billboard'ın İnstagram hesabında açıklanacağını düşünüyor. 24 Mayıs yani bugün gece Türkiye saatiyle 3'te ilk BUTTER performansımızı Billboard sahnesinde izleyeceğimizi unutmayalım. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Antiler bu rekorlarımızdan sonra bizden free fall olmamızı dilemişler. Yani hızlı bir düşüş yaşamamızı dilemişler. Çok beklersiniz. Onları ağlatmaya devam edelim ARMY. Ben stream kasmaya gidiyorum. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
Undercover.